Bülent Orakoğlu, Rusya'nın ölüm bölgeleri planı. Türkiye'nin son yıllarda ürettiği silahlı insansız hava araçlarının günümüzün savaş taktiklerini değiştirdiği uzmanların üzerinde hemfikir oldukları bir konu. Küresel görünümün askeri silahlı insansız hava araçları SİHA tarafından değiştirildiği ve Türkiye'nin de bu alana hızlı bir şekilde girdiğini belirten uzmanlar, bu gelişmenin ana aktörü olarak Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın yönetimindeki Türkiye'nin kendi SİHA'larını geliştirerek ve bunları son birkaç askeri çatışmada yıkıcı bir etki için kullandığını belirtiyorlar. Bunların en büyük örnekleri Libya, Suriye, Dağlık Karabağ ve P K K ile mücadelede kullanılan SİHA'lar olduğu ifade ediliyor. Bilindiği gibi SİHA'ların ilk olarak Mart iki bin yirmide Suriye'de yirmi altı Türk askerinin şehit edildiği saldırının ardından kullanılmıştı. Bölgedeki askerlerimizi şehit eden tüm Suriye askeri unsurlarının ve çok güvendikleri onlarca hava savunma Pantsir bataryalarının SİHA'lar tarafından yok edilmesi, Esed yönetimine ve ekonomik olarak Rusya'ya atılmış önemli bir darbeydi. İdlib'in mülteciler için bir sığınak olarak güvence altına alınmasının ardından Türk SİHA'larının önce Libya'da, daha sonra da Dağlık Karabağ bölgesinde ve P K K ile mücadelede yarattığı etki, Türkiye'nin iki bin yirmi yılında bölgesel bir güç olarak yükselmesinde önemli bir katkı sağlamıştı. Rusya tarafından üretilen Pantsir S birin aktif sistemi, yoğun elektronik harp önlemleri nedeniyle Bayraktar T B ikiden ateşlenen küçük ve akıllı mühimmatı radar menzilinde olmasına rağmen tespit edememişti. Bu durum Rusya'nın petrol ve türevleri sonrasında ikinci ekonomik geliri olan silah sanayini ve ekonomisini olumsuz etkilemişti. Rusya, Pantsir ve S dört yüz yüksek hava savunma sistemleri ve silah sanayinin aldığı darbeyi onarmak için üzerinde uzun bir süredir çalıştığı ve Türk SİHA'larına karşı geliştirdiği Lancet tipi kamikaze drone'u Bayraktarların katili olarak Rusya televizyonu Rusya bir'de tanıttı. Rus propaganda televizyon kanalı Rusya bir'de yayınlanan bir haberde doğrudan Türk SİHA'ları hedef alındı. Propaganda kanalı Lancet isimli kamikaze drone'unun Türkiye'nin ürettiği Bayraktar T B ikiyi de imha edebildiğini iddia eden bir animasyon yayınlayarak Ukrayna ve Türkiye'ye karşı küstah açıklamalarda bulundu. Rus Lancet kalkış yaparken Türk bayraktarlarının şansı yok başlığıyla yayınlanan haberde Ukrayna'nın Bayraktar T B iki SİHA'ları Türkiye'den satın aldığı belirtildi.
Rusya'nın Türk SİHA'lara karşı Pole yirmi bir planı. Rusya, Türk İHA'larının etkisine karşı koyabilmek için çalışmaları hızlandırdı. Rus medyasında yer alan haberlerde geliştirilen yeni nesil sistemlerle İHA'ların erişemeyeceği ölüm bölgeleri oluşturulacağı açıklandı. Bunun yanı sıra Pol yirmi bir elektronik harp sistemleri geliştirerek İHA'ların etkisiz hale getirilmesi için çalışmalar yapıldığı öne sürüldü. Pol yirmi bir adlı radyo elektronik harp sistemleri insansız hava araçlarına engel oluyor ve seyir füzeleri ve yüksek hassasiyetli silahların olası saldırılarını önlemeyi sağlıyor. Yabancı ülkenin iletişimine müdahale etmenin yanı sıra bu sistemle karşı birlik sistemlerinin kafasını karıştırmak için bu iletişimlere yanlış koordinatlar da verilebiliyor. Amerikan ve Çin sistemlerini de engelleyebiliyor. Pol yirmi bir sistemi hem insansız hava araçlarını hem de güdümlü silahları etkisiz hale getirmek için tasarlandı. Amerikan G P S Navstar ve Çin Beidou uydu konumlandırma sistemi de dahil olmak üzere tüm büyük yabancı uydu navigasyon sistemlerini onlarca kilometre yarıçapında devre dışı bırakabiliyor. Ayrıca birden fazla istasyonla bu alan genişletilebiliyor. Ancak Ermeni Savunma Bakanlığı Askeri Gözetim Servisi eski başkanı General Hakobyan, Karabağ'da Rusya'nın gönderdiği Pol yirmi bir elektronik harp sistemini kullandıklarını ve Türk İHA SİHA'larını dört gün boyunca engelleyebildiklerini iddia etmişti. Ancak birkaç günün sonunda Türkiye, insansız hava araçlarında yaptığı düzenlemelerle Pol yirmi bir sistemini etkisiz hale getirdi. Türkiye'den jet yanıt. Türkiye ise Rusya birin skandal animasyonuna birkaç gün sonra Roketsan'ın test videosuyla yanıt verdi. Baykar tarafından geliştirilen Bayraktar Akıncı taarruzi insansız hava aracı TİHA, Perşembe günü ilk atış testini gerçekleştirdi. TİHA'nın kullandığı füzelerse Roketsan tarafından geliştirilen M A M C, M A M L ve M A M T idi. Zırhlı ve zırhsız araçlar binalarla su üstü hedeflerini vurabilen yeni füzenin görüntülerini Roketsan yayınladı. Kayıtta Rus üretimi Pantsir hava savunma sistemlerinin vurulduğu görüldü. Böylece Rusya'nın Türk SİHA'ları için ölüm bölgeler kurma planı da suya düşmüş oldu. Selçuk Bayraktar'dan manidar mesaj. Baykar Teknik Müdürü Selçuk Bayraktar manidar bir Twitter mesajı paylaştı. Baykar Teknoloji Lideri Selçuk Bayraktar, Roketsan'ın yayınladığı test videosunu retweet edip animasyon değil mesajını yazdı. Baykar tarafından geliştirilen ve Suriye, Libya, Dağlık Karabağ'da rüştünü ispat eden Bayraktar T B iki, dünyada ses getirmeye devam ediyor. Onlarca ülke bu silah sistemini alma niyetini açıklarken uluslararası basın da Türk İHA'larını sayfalarına taşıyarak savaşlarda oyun değiştirici bir etki yarattığını kaydetti. T B ikinin gücünü son tescil edense NATO oldu. Yayımlanan bir rapor İHA'nın başarısını gözler önüne serdi. Bülent Orakoğlu, Yeni Şafak. Kürşat Zorlu. Aşı pasaportu için Türkiye hangi yöntemi izleyecek? Yaz sezonu yaklaşırken dünyada konuşulmaya başlanan önemli bir konu da aşı pasaportu uygulaması. Özellikle turizm hareketliliği olan ülkeler bu uygulamanın nasıl hayata geçirileceği, hangi ülkeleri, kimleri ve en önemlisi hangi aşıları içereceğini tespit etmeye çalışıyor. Adı da tartışma konusu. Columbia Üniversitesi'nden Maureen Miller, teorik olarak daha fazla resmi bilgi içereceğinden pasaport kavramını kullanmanın insanları bu uygulamadan uzaklaştıracağına inanıyor. Bu konuda yapılan bir ankete göre katılımcıların pasaport yerine aşı doğrulama belgesini tercih ettikleri görülüyor. Geçtiğimiz günlerde yirmi A B üyesi ülke, Dijital Yeşil Sertifika adıyla Haziran'da başlamak üzere bu uygulama üzerinde anlaştılar. Pek çok soru işareti olsa da Portekiz, Yunanistan, İspanya gibi turizm geliri yüksek ülkeler bu kararın alınmasında etkili oldular. Türkiye'yi de yakından ilgilendiriyor. Zira Rusya'dan sonra A B ülke vatandaşları önemli bir çoğunluğa sahip. A B'nin aldığı karar çerçevesinde ilk olarak her ülke kendi ulusal sistemini ve gerekli yasal değişiklikleri yapacak, sonra burada toplanan bilgilerin A B sistemine entegre olunmasını sağlayan ağa erişimi sağlanacak ve son aşamada kişinin kimlik bilgileriyle karşılaştırılarak havalimanlarında transferi gerçekleşecek. Yine de bazı Avrupa ülkelerinin farklı uygulamaları sürdürecek olması, A B dışındaki diğer sertifikalarda düşünüldüğünde karmaşıklıkların, hatta sahte belgelendirmenin bile olabileceği ifade ediliyor. Bir diğer husus, aşıya herkesin ulaşamayacağı gerçeği. Haliyle bir eşitsizlik meydana getiriyor. Buna önlem olarak da aşı durumunun yanı sıra son yetmiş iki saatte pozitif test bilgisiyle daha önce hastalığı geçirip atlattığına dair bilgilerin seyahatlerde uygulanmaya devam edilmesi. Öyle anlaşılıyor ki yaz ortalarına gelindiğinde uluslararası seyahatlerde geçerli aşıyı yaptırmış olanlar daha avantajlı olacaklar. Geçerli diyorum çünkü her aşı her ülkede aynı kabul düzeyine sahip değil. Örneğin A B'nin başlayacağı uygulama kapsamında şu an Sinovac, Sputnik ve Pfizer-BioNTech aşılarından sadece BioNTech geçerli gözüküyor, henüz diğerleri için test aşaması sürüyor.
Türkiye'nin de turizm konusundaki zorunlulukları dikkate alındığında hem dijital sistemini hem aşı tercihini hem de mevcut aşılamaların geçerliliği konusundaki girişimleri yoğunlaştırmasında fayda var. Halen Türkiye'de kullanılan e-nabız ve H E S sistemleri başarılı olmakla birlikte bunların diğer ülkelerle olan ağ entegrasyonu için şimdiden planlamaların yapılması çok önemli. Öyle ki on yedi Mayıs'ın ardından tedbirlerin gevşetilmesiyle Türkiye'ye gelecek turistler için A B'nin başlatacağı ortak uygulama bir psikolojik eşik haline gelebilir. Bu arada Ipsos'un konuyla ilgili Dünya Ekonomik Forumu için yaptığı araştırmada Türkiye'ye ilişkin de sonuçlar var. Araştırma yirmi sekiz ülkede yirmi bir bin kişiyle gerçekleşmiş ve aşı pasaportu uygulamasına insanların nasıl baktığı sorulmuş. Verilere göre ortalama olarak her dört bireyden üçü ülkelerine giriş için kovid on dokuz aşı pasaportunun gerektiğini düşünüyor ve bunun seyahat ve büyük etkinlikleri daha güvenli hale getireceğine inanıyor. Ülkeye giren tüm yolcuların bir aşı pasaportuna sahip olması gerekir mi sorusuna verilen ortalama olumlu yanıt yüzde yetmiş sekiz. Bu oran Türkiye'de yüzde seksen dört, İtalya yüzde yetmiş dokuz, İspanya yüzde yetmiş yedi, Japonya yüzde yetmiş dört, Fransa yüzde yetmiş, Rusya yüzde elli dokuz. Konser salonları, halka açık etkinlikler, stadyumlara sadece aşı olanlar katılmalı mıdır sorusuna ortalama on kişiden sekizi evet diyor. En yüksek Hindistan yüzde seksen iki, Malezya yüzde seksen iki, Türkiye yüzde yetmiş sekiz, İtalya yüzde yetmiş iki, Almanya yüzde altmış üç, Japonya yüzde altmış üç, Fransa yüzde elli dört, en düşük Rusya yüzde üç. Dünyada her üç kişiden ikisi kamu alanlarına girişte bunun gerekli olması yönünde görüş belirtirken, katılımcıların yarısı mağazalar, restoranlar ve ofislerde gerekli olmasını istiyor. Kürşat Zorlu, Habertürk.